Herkese merhaba. Bir gece sohbet videosuyla daha karşınızdayım. Yalnız bu sefer yanımda yağ yakıcı kahvem yok ama yağ yakıcı çayım var. Yani yeşil çay içiyorum. Ve bir önceki vlogumda size tam buradan veda etmiştim. Ve veda ederken aslında iftar sonrası tatlımı yiyordum. Aklıma süper yeni bir video geldi demiştim. Ve şu anda da aslında o videodayız. Bir önceki vlogumda tatlıyı yediğim an ilk aklıma gelen, hani hemen söylemedim çünkü orada tadından bahsediyordum. Ya dedim ki ya of ya bu tatlıyı yerseniz tabii ki de zayıf olursunuz diye içimden bir şey geçirdim. Çünkü aslında tatlı niyetine yediğim şey çok da tatlı değildi. Ondan bir gün önce iftarda işte bir şeyler hazırlamışım ama çorba yapmamışım o gün. Çorba olarak da burada da hazır çorbalar var. Ve yaptığım çorba aslında wakame adında bir çorba, bir yosun çorbası. Ya wakame aslında zaten yosunun bir çeşidi, onun çorbası. Hazır böyle paketin içinde küçük yeşilcik yapraklar. Siz onun üzerine kaynamış su döküyorsunuz. Sonra o yapraklar açılıyor ve bir çorba oluyor. Tadı güzel. Ben alıştım, seviyorum. Çok da seviyorum hatta gerçekten. Tavsiye de ederim. Sonra internetten yararına baktım. Böyle süper yararları var filan. Ama ben acayip mutlu oluyorum. Yine çok süper bir yararlı çorba içmişim sağlığıma filan diye. Ama çorbayı içerken şunu da düşünüyorum yine. Ya diyorum hazır çorbaya bakar mısınız? Hani dupduru. Sadece su aslında. Yosun ve su. Sonra miso sup. Daha önceki videomda yapmıştım. Ya videolarımda var.
Bu miso paste'i bu gelen su ile birlikte eziyorum.
Miso sup içiyorsunuz. Acayip duru. Böyle su gibi sürekli. Sonra bizim yaptığımız ve aldığımız çorbaları düşünüyorum. Hazır çorbalar zaten biliyorsunuz gayet koyu. Evde yaptığımız çorbalar yapıyoruz ama içine duru olduğu için un ayranı yapıyoruz. Unlu bir şeyler koyuyoruz. Sütlaç duru oluyor yaptığımız sütlaç, içine pirinç unlu su koyuyoruz. Ya sonra bunları yaptıkça hep diyorum ki ben burada görüyorum şimdi Japonların ne yaptığını. Sonra diyorum ki e bu çorbayı içerse zayıf olur. İşte şunu yaparsa e tatlıda tat yok ki e zayıf olur. Ya sabahtan akşama bu yağ yakıcı işte bu atıyorum bu yeşil çayı içiyorsa diyorum ki zayıf olur. Yani konu aslında benim sürekli etrafıma bakıp gördüğüm, aslında yine sizin de bana çok sorduğunuz, ya Melike bu Japonlar ne yiyor, neden bu kadar zayıf, kadınlar neden bu kadar zayıf? Ara sıra bana da soruyorsunuz. Hani ben kendimle ilgili çok bahsetmeyi sevmiyorum. İşte Melike sen ne yiyorsun, sen ne içiyorsun diyenler var. Ben arkadaşlar Japonlar ne yiyorsa onu yiyip <laughs> Japonlar ne içiyorsa onu içiyorum. Geçenlerde bir tane yorum gördüm. Demiş ki ya Melike hani video bayağı bir zaman geçti. Sen hani hala böyle iyi durumdasın. Hala bir sene geçmiş. Bir sene önceki videomu izlemiş. Ya demiş ki hala hani hiç yaşlanmadın. Çok teşekkürler. Kesinlikle yeşil çaydan olduğunu düşünüyorum.
Neyse, konuyu çok uzatmadan arkadaşlar videoma hemen devam ediyorum. Japonlar neden zayıf? Size bunu uzatmadan madde madde çok hikayeleştirmeden anlatmaya çalışacağım. Umarım başarılı olur. bir. Japonlar yeşil çay içiyor. Ama her şeyin yanına yeşil çay içiyorlar. Evde yeşil çay içiyorlar. Dışarıda işte bu hazır olan bu içecek makinelerinden, satış makinelerinden yeşil çay içiyorlar. Aslında yeşil çay o kadar da yeşil değil. Size göstermek için kabuğunu soydum biraz önce içtiğim yeşil çayımın. Yani şöyle bir şey aslında. Böyle birazcık duru. Bu yeşil çayların küçük boyu var, büyük boyu var. Hatta hemen size göstermek istiyorum. Çünkü biz de litrelerce yeşil çay içiyoruz. Bir de böyle iki litrelik böyle kocaman ambalajları var. Peki sadece yeşil çay mı içiyorlar? Bu zaten hani anlatacağım hemen ikinci maddede ama yeşil çayın bir de bu yeşil çay sıvı. Bir de arkadaşlar hemen hazırladığım, getirdim. Bir de şöyle matcha tozu var. Böyle çok güzel karıştırıcıları var. Kendinize böyle burada bir seremoni biliyorsunuz bu yeşil çay matcha. Böyle güzel hazırlıyorsunuz. Instagram'da bu hatta bir tane videomun da sonunda yeş, bu matcha'nın nasıl yapıldığıyla ilgili çok güzel böyle küçük vloglarım vardı. Of, efsane kokuyor. Iı, içine biraz şöyle size göstereyim. Şöyle kapağın içine döktüm ama yeşil çayın da <laughs> kamerama doğru gidiyor kokusu. Yani bu da arkadaşlar matcha. Matcha bir toz ama velhasıl hepsi bir şekilde bu yapraktan mı? Evet. Japonlar bu yaprakları yeşil olarak tüketiyor. Biz Türkiye'de bunları fırınlayıp siyah çay olarak tüketiyoruz. Yeşil çay kesinlikle bence Japonya'da onların zayıf, sağlıklı kalmalarını, genç kalmalarını sağlayan etmenlerden biri. Bir, yeşil çay ve matcha dedik. İkinci maddemiz Japonya'daki diğer çaylar. Yani aslında şimdi çay diyoruz. Bizim Türkiye'de de biliyorsunuz iced tea adı verilen soğuk çaylar var. Ama hepsi şekerli. Burada çok fazla çay var. Oolong çay denilen bir çay var. Böyle normal siyah. Şu anda bizim <laughs> evde yok çünkü bitti, içtik. Mugicha denilen bir tahıl çayı var. Bu Murakami'nin bütün kitaplarında böyle buğday çayı diye. O da var. Hatta onu da aynı anda içtiğim için iftar sonrası. Bakın o da şöyle bir şey. Yarısına kadar içtim <laughs> aslında, görüyor musunuz gölgesini bilmiyorum. İçmeye devam ediyorum. Böyle kavrulmuş bir kokusu var. Böyle kavrulmuş bir tadı var. Çok hoşuma gidiyor. Efsane. Sonra Yasemin çayları var. Öyle papatya çayı var. Yani çay var, tamam mı? Ama önemli olan bu çayların şekersiz olması. Aynı zamanda burada McDonald's, Burger King, işte böyle hazır Kentucky Fried Chicken gibi yerlere gittiğinizde tea aldığınızda, yani size ne içeceksiniz? İşte çay dediğinizdeki verilen çaylar da iced tea'lerde, bizim Türkiye'de mesela limonlu mu şeftali mi diye soruyorlar ya. Burada zaten şeftali ben çok bulamadım. Genelde limonlu var ama hatta limonlu bile bazen yok. Çaylar şekersiz. Çaylar şekersiz dedikten sonra hemen videomun başında bahsettiğim gibi gelelim tatlı olaylarına. Tatlılar da zaten tatlı değil arkadaşlar.
Yani aslında bence Japonlar tatlıyı çok sevmiyor. Ya bir de bunlar hep benim fikrim. Hani şimdiden söyleyeyim, bana işte alta bir sürü yorum gelebilir. Ya Melike işte şöyle de tatlılar var, böyle de tatlılar var, Japonya'ya tatlılar var. Ben böyle genel bütün Japonya'dan bahsediyorum. Bizim Türkiye'de de ne tatlılar var? Baklavalar var, şöbiyetler var. Hepsi şerbetli şerbetli. Burada öyle tatlı yok. Buradaki tatlılar böyle mochi gibi pirinçten yapılmış, işte sütlü muhallebi gibi ve kesinlikle de böyle aman aman tatlı değiller. Japonlar gerçekten şekeri çok sevmiyor ve çok tüketmiyor. Sadece sevdikleri ve tükettikleri bir şeker var. O da Okinawa bölgesindeki brown sugar, böyle esmer şeker. Adı Kokuta, Kokut, adını unuttum, altına yazacağım size. Onu da yine tabii Instagram'a sürekli koyup göstermiştim. Yeşil çayımın yanında. O şekerleri de böyle kıtlama usulü tükettiğim ya da onlarla, onlarla tatlılar yaptığım bir şeker türü. Bir kitap var. Japonya'ya gelmeden önce de benim ad-, dikkatini çekmişti adı ama okumamıştım. Buraya geldikten sonra okudum. Ikigai diye, bu Japonya'da niye Japonların uzun yaşam sırrı diye bir kitaptı arkadaşlar. Orada da yine bu esmer şekerden bahsediliyordu. Yani Japonlar şekeri çok sevmiyor. Ben öğretmenime lokum getirmiştim. Lokumu tatmıştı. Aa evet güzel falan ama biraz tatlı değil mi demişti. O zaman <laughs> anlamıştım zaten bunların çok şeker sevmediğini. Size söyleyeceğim işte bu maddede şeker tatlı çok sevmiyorlar. Tatlıları da zaten tatlı değil. Beşinci maddemizdeyiz ve birazcık yiyeceklerden bahsetmek istiyorum. İçeceklerden biraz bahsettim. Beşinci maddemiz çorbalar. Gördüğünüz gibi size aslında biraz önce videonun başında gösterdiğim wakame çorbası gibi ya da aslında diğer videolarda yaptığım miso çorbası gibi ya da burada bir lunch'a gittiğinizde, bir öğle yemeğe gittiğinizde, öğle yemeği yemeye size böyle verilen böyle duru, içinde işte birazcık bir yosun, birazcık tofu olabilen bir çorba. Çorbalar kesen, kesinlikle ve kesinlikle çok duru. Asla bizim gibi koyu değil ya da bizim gibi koyu yapma çabaları yok. Bence bu çok farklı öncelikle. Bunun dışında diğer pilavlar. Pilavlar şeker, pilavlar şekersiz değil tabii ki de. Pilavlar yağsız ve tuzsuz. Buradaki pirinçlerin glisemik indeksinin düşük olduğu söyleniyor. Yani bu da işte kandaki şekeri böyle daha yavaş yavaş yükseltiyormuş filan böyle şeyler. Hani bu da kesinlikle daha iyi oluyor buradaki Japonların sağlığı için. Pilavları böyle, çorbaları böyle. Tofu denen bir malzemeleri var. Allah'ım her şeyin içinde tofu. Tofu böyle beyaz peynir gibi. Yine benim videolarımda var. Ama evde bir tane tofu var. Hemen onu da size göstermek istiyorum. Bu aslında pişmiş bir tofu. Nerede tofu? Burada. Süper bir yemek yapmıştım. Oraya tofu kullanmıştım. Size tofumu göstereceğim. Serdim bayağı bir. Şimdi öncelikle tofu soya fasulyesinin suyunun, sütünün kestirilmiş bir hali gibi bir şey bu tofu. Saçım da düştü. Bunu size nasıl göstereceğim? Elimle göstermek istemiyorum. Bir saniye.
Şöyle çubuğumu getirdim. Kayıyor tabii ki de. Ya batırayım en iyisi. Evet, şöyle bir şey. Bakın şimdi bu tofu. Ama bu pişmiş bir tofu. Kızartılmış, böyle çok lezzetli. Böyle siz kesip kesip çorbalarınıza, salatalarınıza filan ilave edebiliyorsunuz. Tofunun normal nasıl yapıldığıyla ilgili bir tane videom vardı. Olmadı üste eklerim eğer bulursam onu, çünkü videolarım gittikçe artıyor. Tofuyu çok seviyorlar. Tofu şimdi bu soya fasulyesinden. E zaten soya fasulyesinden soya sosu yapıyorlar. Aynı zamanda çiğ olarak soya fasulyesini yiyorlar. Bence bu soya burada böyle çok böyle önemli bir şey. Ve bunların aslında protein değeri yüksek, kalorileri o kadar yüksek değil. Yani bu genel Japon mutfağı bizim mutfaktan farklı. Adamların en önemli şeyi pirinç, balık, soya, işte bir de böyle yosunlardan elde edilmiş çorbalar. <laughs> Yani aslında hepsi böyle deniz ürünü gibi. Hani bizim gibi böyle işte hamurları mayalayalım, şöyle börek yapalım, böyle açalım. Böyle şeyler yok. Ve bunların hepsini düşündüğümüzde aslında yemekleri genellikle sağlıklı. Peki sağlıksız yemekleri yok mu diye sorarsanız eğer, tabii sağlıksız yemekleri de var. Benim en sağlıksız bulduğum yemek tempura adında bir yemek. Bütün böyle sebzeleri ya da işte balık gibi böyle karidesi ya da işte tofuyu böyle burada yumurtaya, una, panko denilen böyle ekmek kırığı gibi bir şey, ona batırılıp kızgın yağda kızartılan bir yemek. İşte bir yani atıştırmalık gibi bir şey. Kızgın yağ olduğu için ve yağ böyle yandığı için zararlı olduğunu düşünüyorum. Zaten Japonya'da aslında bir de böyle acı, acı değil de sıcak yiyorlar ya böyle yemekleri böyle diye böyle ağızları yanmasın diye böyle içine çekip çekip yiyorlar. Hatta bu yüzden galiba burada mide kanseri görülme olasılığı diğer hastalıklardan birazcık daha yüksekmiş. Neyse, yani genel olarak yemek kültürleri bu sağlıksız aslında değil bakarsak. Yani bu pirinç olayı, balık olayı, tofu olayı, yeşil çay, bunların hepsini geldiğimden beri ben de yapıyorum. Ben de Japonlar gibi besleniyorum ve kesinlikle yararını görüyorum arkadaşlar. Uzatmayayım, bu madde çok uzun oldu. Yemek olayları böyle yani Japonların. Altıncı maddemiz neden zayıf olduklarıyla ilgili devam ediyoruz. Çünkü yemeği çubuklarla yiyorlar. Yani çubuklarla bir yemeği ne kadar hızlı yiyebilirsiniz onu bir düşünün. Yani böyle ne kadar çok porsiyon alabilirsiniz. Pilav yiyorsunuz, minnacık bir şey. Biz evde bazen sırf hani çubuk kullanmayı sevdiğimiz için, çok süper kullandığımızdan değil, çubuk kullanmayı sevdiğimiz için patates kızartması bile çubukla yediğimiz anlar oluyor. Bir tanecik patates alabiliyorsunuz. Pilav yiyeceğiniz zaman minnacık bir pilav alabiliyorsunuz. Çubukla yem yerken hem yavaş yiyorsunuz. Çünkü o çubuğu alana kadar, bir kere tutana kadar, hani belki Japonlar öyle değildir de, hem yavaş yiyorsunuz hem de büyük porsiyonlarda yemiyorsunuz. Bizim kaşıklarla yediğimiz porsiyonları düşünün. Bir kaşığı böyle daldırıyoruz kocaman, işte bir kuru fasulye yok bilmem bir pilav.
Yani çubuk olayı da yemeği hem yavaşlatıyor hem de düşük porsiyonlarla, küçük porsiyonlarla yemenizi sağlıyor. Yedinci maddemiz tabaklar küçük. Yani porsiyonlar küçük. Hatta McDonald's'a gittiğinizde bu böyle içecek olan, patates olan bu size'lara, boyutlara baktığınızda Amerika standartlarına göre falan bunlar bile düşük. Yani burada patates kızartmasını size küçük boy veriyorlar. İçecekler böyle medium size bile alsanız böyle kesinlikle küçük, öyle aman aman büyük bir medium orta boy değil. Tabaklara bakıyorsunuz zaten burada bir Japon porselenleri satılan yere gitseniz küçük küçük böyle çorba kaseleri, sushileri koymak için böyle güzel güzel minik minik kaplar. Yani bana sanki hepsi böyle çerez kabı gibi gözüküyor. Hani biz ne yapıyoruz? Bir büyük bilmem işte büyük bir kap, üzerine bir yemeği yok bilmem çorbası. Burada porsiyonlar küçük çünkü kaplar küçük, insanlar minik minik yiyor. Çubuklarla da yavaş yiyorlar. Sekizinci maddemiz, yemekler çok süslü. Yani aslında çok süslü derken şunu demek istiyorum. Göze hitap ediyor. Siz burada bir tatlı aldığınızda küçücük bir tatlı, minnacık bir tatlı ama Allah'ım üzerinde çiçekten, böcekten böyle şekilden geçilmiyor. Zaten normalde arkadaşlar aldığınız bir şeyin hepsini ayrı ayrı paketliyorlar. Yani burada bir bisküvi alıyorsunuz. Bisküvinin içinde bile her bir adet bisküvi ayrı ayrı paketli. Kurabiyeler deseniz yine öyle. Yani sizin yiyeceğiniz şey o kadar süslü ki İlk önce gözünüz doyuyor. Yani önemli olan büyük olması değil. O kadar güzel getiriyorlar, o kadar böyle size süslü bir şekilde veriyorlar ki yemeğinizi. Sizin bir kere gözünüz doyuyor öncelikle. Sonra da böyle yavaş sohbet havasında yiyince de bu yemek size yetiyor. Gerçekten karnınız doyuyor. Bu çok önemli. Karnınızı doyurmadan önce Japonlar gözünüzü doyuruyor yemeklerin güzelliğiyle. Peki Japonlar az yedi, güzel yedi, bol bol çay içti, çubuklarla yedi, yavaş yedi. Bu adamlar hiç mi hareket etmiyor? Ya bu adamlar var ya sürekli hareket ediyor. Ben akşam spora diye çıkıyorum, yürüyüşe çıkıyorum. Koşan Japonlar. Sabah beş erken kalkmış oluyorum. Diyorum ki bu saatte kimse yoktur. Dışarı çıkıyorum, bisiklet süreyim diyorum. Koşan Japonlar. Sürekli zaten Instagram'da işte koşan, beyzbol oynayan, spor yapan insanları size zaten gösteriyorum. Bunlar sizin gördükleriniz. Bir de normalde ben yürüyorum, benzin istasyonunun önünden geçiyorum. Bir pompacı mesela aslında. Arabayı pompa doldurmuş, benzini doldurmuş. Yan tarafta böyle eğilmiş hareket ediyor. Bir önceki videomda kızımla parktaydık. Size orada göstermiştim. Bir tane yaşlı adam vardı. Böyle kollarını böyle yavaş yavaş kaldırıp böyle spor yapıyor. Bir tane videom var Tokyo'da ne, Japonya'nın neleri kötü diye. Orada zaten ben konuşurken arkadaki bir adam tai chi yapıyordu galiba. Herkes yazdığı için ben de öğrendim. Yavaş yavaş hareketler yapıyor. O adam hala var arkadaşlar. Günde iki kere hem sabah hem de akşam olarak oraya geliyor. Yine kızımla parktayken iki tane yaşlı kadın geldi. Yanımıza oturdu. İki tane sohbet ediyorlar. Ama ayaklarını uzattılar. Şu ayak bilekleri var ya böyle geri, ileri, geri, ileri hareket ediyor. Trendesiniz. Trende televizyonlar var.
Televizyonlarda bir tane kadın gelmiş, oturmuş. Size trende otururken nasıl hareket edersiniz vücudunuz için iyi olur onu gösteriyor. Kadın böyle oturuyor. Şöyle şöyle hareketler yapıyor. Sonra oturduğu yerde bacağını böyle dizini kendine doğru çekiyor, indiriyor. Diğerini çekip indiriyor. Yani hareket zaten var. Bunun dışında zaten bir tane kanal var Japonya'da. Ya böyle Murakami'nin kitabında bahsettiği gibi sabah spor programı hala var arkadaşlar. Hala o sabah programı devam ediyor. Yani toplu halde yapılan spor. Buraya geldiğimizde otelde kalıyorduk. Oteldeyken yan tarafta bir inşaat vardı. Orada inşaata baktığımda sabah çok erkendi ve inşaat başlamadan önce toplu halde bir spor gibi bir şey yapıldı. Çok şaşırmıştım. Yani hareket bu adamların hayatında böyle bir rutin gibi bir şey. Zayıf olmalarının başka bir sebebi, hareketten bahsettiğimiz için eklemek istiyorum, bisiklet. Ya beni burada geldiğimden beri en çok etkileyen ve hani her gün her bisiklete bindiğimde aynı duyguyu yaşatan, ya bunu nasıl başardılar ben anlamıyorum dedirten bir şey bu bisiklet. Ya hani gerçekten <laughs> böyle hani duygularımın böyle hani denir ya böyle anlı kifayetsiz kaldığı. Yani bisiklet alıyorum, bisikleti dışarı çıkıyorum. Ana yoldan bisikletle gidiyorum. Allah'ım yanımdan böyle kaç metre ötemden geçiyorlar. Bir tane kornaya basmıyorlar beni korkutmamak için. Ana yoldan bahsediyorum. Bisiklet. Kadınların hepsi önünde bir çocuk, arkada bir çocuk, okula götürüp ki zaten çocukları okula götürüp getirmek kadınların görevi. İşe bisikletle giden Japonlar. Ben bu da bir hareket. Yani biz ne yapıyorduk? En azından ben biz diye genellemek istemiyorum. Kendimden bahsediyorum. Türkiye'deyken öğretmenlik yaparken evden çıkıyorum. Kapının önüne çocuklarımın servisi geliyor. Onları servise uğurluyorum. Ben hemen kapının önünden arabaya biniyorum. Okula gidiyorum. Okulda ders anlatırken ki sınıfta bile hani beni artık tanıyanlar bilir, durduğum yerde duramıyorum. Sürekli hareket halindeyim. Sınıfta yürür dururdum, merdivenlerden yürü filan ama eve dönerdim. üç bin adım, dört bin adım bile atmamış olurdum bazı günlerde. Ki o kadar yürüdüğüm halde, önemsediğim halde yürümeyi. Eşim zaten bahsetmiyorum. Eşi zaten işi oturarak olduğu için o bir adım bile atmamış eve gelirdim. Ama burada zaten hani insanlar bisiklet dedim. Bakın bir yeni madde olabilir. Bu da onuncu maddem olabilir. Belki de on birinci maddem olabilir. Toplu taşıma kullanıyorlar bir de. Ya bisiklet sürmeyen trene biniyor. Trene binmek için evinizden çıkıyorsunuz. Tren istasyonuna kadar yürüyorsunuz. Orada işte merdiven in in in, sonra merdiven çık çık çık, sonra aktarma, bir daha in, bir daha çık, bir daha yürü. Ya hiç yürümedim dediğiniz anda burada beş bin adım atarsınız herhalde. Normal hani biraz hareketli bir yaşantınız varsa. Bir de üzerine zaten akşam yürüyüş yapın. on bin adımınızı tamamlarsınız Japonya'da. Ve hani buradaki Japonların hepsi bu şekilde hareket ediyor. Araba var evet ama araba park ücretleri çok yüksek.
Her yerde park yeri yok. He, o yüzden de insanlar genellikle araba kullanmak yerine toplu taşıma kullanıyorlar ve bisiklet kullanıyorlar. Bu da doğal olarak vücudun çok daha fazla hareket etmesini sağlıyor. Aklıma sürekli yeni bir şey geliyor. Videoyu uzatmak <laughs> istemediğim için bitireceğim. Mesela çerezlerden bahsetmek istiyorum ya. Hani biz mesela bizim çerezlerimize fındık, fıstık, işte atıyorum leblebi. Burada hani dediğim gibi leblebi falan, öyle beyaz leblebi ya da sarı leblebi bulmak çok zor. Ya bakın şimdi burada mesela çerez ne aldım onu da size göstereceğim. Sonra videoyu öyle bitireceğim. Ya soya soya diyorum ya, böyle soya. Ya bakın bugün bunu aldım. Yani normal alışverişe gitmiştim. Böyle değişik geldi. Hemencik aldım. Aldığım şey bu. Soya fasulyesinin cipsi. Yani krakeri gibi ya da işte çerezi diyebilirim. Ya açmadım, tadına da bakmadım. Buna benzer şeyler çok yedim de. Size de şöyle göstereyim. Bak şöyle bir şey. <laughs> İçinde de böyle hmm, çok başarılı. Yani işte kraker bu. Soya. Fasulye. Böyle bakıyorsunuz bezelyenin wasabili bezelyeler. Wasabili soya fasulyeleri. Böyle fasulyeleri bir şeyleri kavurmuşlar. Çerez yapmışlar yani işte. Tabii ki de ülke büyüdüğü için, ülkeye çok fazla yabancı insan da geldiği için tabii ki de bir sürü ithal ürün var. Güzel tatlılar, işte atıyorum Fransız tatlıları, yok Amerikan ürünleri, bir şeyleri tabii ki de bulabiliyorsunuz. Ama hani ülkenin geneline baktığımızda, hani bu Japon, geleneksel Japon yemeklerine baktığımızda <laughs> gel.
Devam et. Hayır, bence koyup gideceksin. Hayır.
Önemli değil, önemli değil anneciğim. Yani baktığımızda bu Japonlar gerçekten sağlıklı besleniyor. Hani ben ne yapıyorum? Ya ben de onlar gibi besleniyorum diyebilirim. Hani ben de kesinlikle böyle daha az yağlı, daha az tuzlu, daha az şekerli. İşte böyle kocaman fındıklar, fıstıklar yemek yerine işte böyle fasulye çerezleri, işte bol bol yeşil çaylar, mugi çayları. Böyle şeyler tüketiyorum. Çok seviyorum, alıştım ama gerçekten ilk başta hani bu kadar kolay değildi alışmak. Sevmek lezzetleri bu kadar lezzetli bulmuyordum. Gittikçe gittikçe sevmeye ve gittikçe alışmaya başladım. Umarım beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Umarım çok sıkılmamışsınızdır. Umarım çok konuşmamışımdır diye düşünüyorum. Bir de şunu eklemek istiyorum bu videonun sonuna. Hani bana şey dolayısıyla Melike sen ne yiyorsun ne içiyorsun? Bu çok soruluyor gerçekten. Instagram'dan da artık hani çok fazla geliyor. Sonra cildime ne kullanıyorsun? Yani böyle cildimi çok beğenenler var. <laughs> Teşekkür ederim, eksik olmayın. Hani ne yiyorum, ne içiyorum, işte cildime ne yapıyorum, hangi ürünleri kullanıyorum gibi şeyler. Ya bu tamamen benimle ilgili bir vlog aslında. Ben böyle şeyleri yapmaktan çekin, fazlasıyla kaçınıyorum ama eğer ki izleyenler varsa şu anda bu videoyu ve eğer böyle gerçekten ya Melike ne olur bizimle paylaş falan diye yüz taneye yakın bir şey gelirse, yorum gelirse böyle bir video yapacağım. Bunun dışında çok güzel bir tane video hazırladım. Tabii o muhtemelen bundan sonra gelecek. Uzak Aa, söylemeyeyim.
Neyse. Çok güzel bir tane vlog hazırladım. O da gelecek. Çünkü izleyenler var. Böyle kaçırırlar falan. Böyle fikirlerimi alırlar. Bir şeyler olur. <laughs> Neyse arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese Tokyo'dan selamlar. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. dört gün boyunca evde olacaksınız. Türkiye'de sokağa çıkma yasağı var diye. Umarım vaktiniz güzel geçer. Bol bol kitap okuyun. Herkese Tokyo'dan selamlar. Bye bye.